Pekala havayolu gezginleri, şunu bir düşünün. Bir gün robotlar bütün havalimanı çalışanlarının yerini alacak mı acaba? Sanal gerçeklikle duty free alışverişine nasıl çıkabilirsiniz? Güvenlik kontrollerinden nihayet telefonu cebinizden çıkarmadan geçebilecek misiniz? Hadi geleceğin havalimanlarının neye benzeyeceğini görelim. 5G şebekeleriyle bağlanan otomatikleştirilmiş ekipmanlar ve robotlar şu andaki insanların yerini alacak. İşte bu yüzden havalimanında daha az çalışan göreceksiniz. Sosyal farkındalığı olan robotlar anadilinizi çözecek. Havalimanında uçacağınız kapıya veya yemek yiyeceğiniz bir yere sizi yönlendirecekler. İlgi alanınıza göre bölgedeki en güzel yerleri veya bütçenize uygun iyi bir oteli de tavsiye edebilecekler. Temizlik robotları kendi bünyelerindeki haritalama teknolojilerini ve nesnelerden uzak durma sistemlerini kullanacaklar. Bu sistemler en etkili yolları seçmelerini ve havalimanını tertemiz tutmalarını sağlayacak. Böyle bir robot LG tarafından üretildi ve bu robot Seul'ün Incheon Uluslararası Havalimanı'nda hizmet veriyor. Havalimanına gittiğinizde robotlar bagajınızı alacak. Bu türde bir robot halihazırda Cenevre Havalimanı'nda çalışıyor. Yolcular biniş kartlarını taratıyor ve sonra bavullarını robotun bagaj bölümüne koyuyor. Makine onlara bavullarına tutturacakları özel etiketler ve bagaj makbuzu verip gidiyor. Yolcular tren istasyonlarında, restoranlarda veya havalimanındaki kafelerde bulunan diğer bagaj bırakma olanaklarını da kullanabilecekler. Hatta çantalarınızı otelden ya da evden bile alabilirler. Bir telefon uygulaması üzerinden bagajınızı eş zamanlı olarak takip edebileceksiniz. Varış limanındaki bagaj teslim bantlarına ulaşınca bir bildirim alacaksınız. Çantalar içlerine yerleştirilen çipler sayesinde takip edilebilecek. Havalimanı deneyiminiz tamamen kişiselleştirilmiş olacak. Bir havalimanı ekranına baktığınız zaman kendi uçuşunuzla ilgili biniş zamanını, kapı değişikliklerini ve gecikmeleri görebileceksiniz. Tüm bu veriler seçtiğiniz dilde sunulacak. Yanınızda dikilen ve sizinle aynı ekrana bakan bir yolcu tamamen farklı, kendisine özel verileri görecek. Duty free mağazaları sanal alışveriş merkezlerine dönüşecek. Bu alışveriş merkezlerinden birine bağlanınca satın alma geçmişinizi inceleyip beğenebileceğiniz ürünleri ve markaları önerecek. Satın aldığınız şeyler evinize gönderilecek. Terminaller daha geniş olacak. Üstelik daha sakin bir hale gelecek. Her yandan sıkıştıran mağazalar olmayacak. <laughs> Umarım. Artık fiziksel belge kontrolleri olmayacak. Yapmanız gereken tek şey yüz özelliklerinizi veya irisinizi tarayan bir alıcı koridorundan geçmek olacak. Biyometrik ölçüm zaten dünyanın dört bir yanında yaygın bir şekilde kullanılmaya başlandı. Bazı havalimanlarında ülke vatandaşları için otomatikleştirilmiş yollar var. Baş parmaklarını taratmaları veya kimlik cüzdanlarını fiziki olarak ibraz etmeleri gerekmiyor. Havalimanları daha çevre dostu olacak. Çok fazla enerji tüketen tesis içi sunucuların yerini bulut veri depolamaları alacak. Pistler bile öyle değişecek ki uçaklar kalkış ve iniş sırasında daha az zaman ve yakıt harcayacak.
Kalabalık check-in kontuarları tarihe karışacak. Tren platformlarında, otellerde veya kongre merkezlerinde veri bulutları üzerinden internetten check-in yapacaksınız. Check-in yapınca telefonunuza dijital bir simge gelecek. Bu simge sizin kimlik cüzdanınızın ve seyahatiniz için gereken biniş kartının yerini tutacak. Artık güvenlik kontrollerinde ayakkabılarınızı çıkarmak zorunda kalmayacaksınız. Tam burada sessiz bir kutlama yapabilir miyiz? Teşekkürler. Özel bir ped, ayakkabılarda saklı olan yasaklı eşyaları ve maddeleri tespit edecek. Hepsi duyarlı elektrot ağları sayesinde mümkün olacak. Bütün bu süreç siz tam vücut taraması için sırada beklerken saniyeler içinde tamamlanacak. Etkileyici. Hazır beklerken belki ücretsiz sağlık kontrolü bile yapabilirler. Daha da iyisi güvenlik tarayıcılarından montunuzu çıkarmadan ve ceplerinizdeki bozuk paralar ve telefonla geçeceksiniz. Tarayıcılardan geçen daha az tepsi olması güvenlik kontrolünde daha az zaman harcamanızı sağlayacak. Herhangi bir tehlikeyi belirlemek için yapay zeka ve şu anda kullanılan vücut tarayıcıların daha hassas bir türü birlikte çalışacak. Isı sensörleri bu cihazların uzak mesafeden bile daha etkili olmasını sağlayacak. Güvenlik kontrollerinde elektronik eşyalarınızın çantanızda kalmasına izin verilecek. Yapay zeka normal bir dizüstü bilgisayarla X-ray tarayıcısından geçen cihazı karşılaştırabilecek. Bu da cihaz değiştirilmişse ve bir sorun yaratabilecekse bunu görmelerini sağlayacak. Yeni MagRay sistemi MR taramalarında kullanılan teknolojiyi temel alacak. Zararsız sıvıları diğerlerinden ayırabilecek. Yani su şişeniz ve en sevdiğiniz yüz toniğinizin el bagajınızda kalmasına izin verilecek. Moleküler vücut tarayıcılar beden dilini analiz edecek ve şüpheli davranışları belirleyecek. Yolcuların havalimanı personelinin yardımına ihtiyacı olup olmadığını da kontrol edecek. Gelecekteki her havalimanının kendi dijital ikizi olacak. İkiz derken son derece ayrıntılı ve akıllı bir bilgisayar simülasyonundan bahsediyorum. Yapay zekanın algoritmalarına dayanarak eş zamanlı olarak kendi kararlarını alacak. Yapay zeka olumsuz bir geri dönüş alırsa, diyelim ki tuvaletlerin temizliği hakkında derhal ilgilenmesi için birini gönderecek. Yapay zeka havalimanını yolcuların sayısına göre ayarlayacak. Tatil sezonu boyunca büyük spor etkinliklerinde ve yolcu yoğunluğu olan diğer dönemlerde fazladan yolcu hizmetleri olacak. Mesela iki büyük uçak aynı anda inince havalimanı tüm o yolcularla ilgilenmesi için daha fazla insan veya robot gönderecek. Uzun kuyruklara neden olmamak için varış terminallerinde daha çok taksi olacak. Yerleşim bölgelerinin tamamı, hatta şehirler havalimanlarının çevresinde gelişecek. Havalimanları, otobüs ve hızlı trenlerden hız yuvarına kadar her türlü toplu taşıma için önemli birer aktarma merkezi görevi görecek. Yeni moda hava taksileri olacak. Hava taksileri kısa mesafeli uçuşların bile yerini alabilir.
İnsanlar havalimanlarına arkadaşlarıyla buluşmaya, alışveriş yapmaya, spada zaman geçirmeye ve daha kim bilir neler yapmaya gelecek. Singapur Changi Havalimanı'nda gerçekleşti bile. Changi Havalimanı'nın 5 katlı havalandırmalı bir bahçesi, dünyanın en yüksek iç mekan şelalesi, bitki labirentleri var. Havalimanının iş, yemek ve alışveriş tesislerine Pokemon merkezi ve 130 odalı bir otel de dahil. Artık değerli toprakları işgal eden otopark alanları olmayacak. Araba paylaşımı çoktan yaygınlaştı ve sürücüsüz arabalar da yakında popüler olacak. Yolcuları bırakıp bir sonraki varış noktasına hareket edecekler. Siz yine de kendi arabanızı kullanmak isterseniz onu havalimanından uzak bir noktaya park etmeniz gerekecek. Havalimanı ve havayolu uygulamaları, hava durumu, kapı numaraları ve hatta güvenlik kontrolü ya da taksi bekleme süreleriyle ilgili en güncel bilgiyi sağlayacak. Özel uygulamalar yolcuların internetten alışveriş yapmasına veya yemek sipariş etmesine ve aldığı her şeyin çıkış kapısında teslim edilmesine olanak verecek. Aynı uygulamalar giriş belgelerinizi doldurmanıza, otele check-in yapmanıza veya bir uçuşu değiştirmenize de yardım edecek. Yolcular geleceğin bu son derece otomatikleştirilmiş havalimanlarından çok daha hızlı, hafif ve dayanıklı uçaklarla ayrılacaklar. Bazı uzmanlar uçakların amfiteyatro tarzında penceresiz kabinlere sahip olacağını söylüyor. Pencereler yerine dışarıda olan bitenin eş zamanlı kamera görüntüleri uçağın duvarlarına yansıtılacak. Yolcuların uçuş sersemliğiyle daha kolay başa çıkabilmeleri için gün doğumu ve gün batımı yayını bile yapabilirler. Bir başka fikir de üst üste yerleştirilen bireysel kabinler. İçinde bir yatak ve akıllı telefonunuzdan kontrol edilen bir eğlence sistemi olacak. Koltuğunuza yerleştirilmiş bir ses sisteminden sinema salonu ses kalitesi sağlanabilir. Bazı uçaklarda yolcuların havadayken altında yürüyerek manzaranın tadını çıkarabileceği saydam kubbeler olabilir. Peki saydam zemine ne dersiniz? Böylece aşağıda neler olduğunu görebilirsiniz. <laughs> Aman yok, böyle bir şey herkesin ödünü koparır. Boş verin. Yeni nesil uçaklar kesinlikle daha çevre dostu olacak. Yavaş yavaş petrolden elektriğe geçecekler. Gerçi bu fikrin gerçekleşmesi için daha çok yol var. Bu zaman zarfında biyolojik yakıt sağlıklı bir çözüm olabilir. Yemek tepsileri de daha çevre dostu olacak. Tabanları kahve çekirdeklerinden yapılacak. Kaşıklar ve çatallar Hindistan cevizi ağacından imal edilecek. Salata kaseleri olarak preslenmiş muz kabukları kullanılacak. Tatlılar da gofretten kaplarda servis edilecek. Elektrikli uçaklar gerçek olunca uçağın şekli de oldukça değişecek. Daha çok bir kuşun kanatlarına benzeyecek. Ne de olsa aerodinamik yetkinliğin doruk noktasında kuşlar var.